Gerilim oldukça artıyor diyebiliriz aslında. Özellikle Nancy Pelosi'nin muhtemel ziyaretiyle ilgili olarak aslında Nancy Pelosi Temsilciler Meclisi Başkanı Nisan ayında Tayvan'ı ziyaret edeceğini açıklamıştı ama o dönem koronaya yakalandı ve Ağustos'a ertelendiği belirtildi. Şimdi Çin'den çok sert açıklamalar geliyor bu olası ziyaretle ilgili olarak. Çin Dışişleri Bakanlığı bunun çok ciddi sonuçları olacağını belirtti ve bütün sorumluluğun bununla ilgili olarak Amerika'da olacağını söyledi. Çin ordusundan gelen açıklama daha da sert diyebiliriz. Çin ordusunun başıboş köşede durmayacağı belirtildi. Nancy Pelosi eğer Tayvan'a ziyaret gerçekleştirirse. İşte burada Amerika politikası yönetimi, aslında Amerikan yönetimi de Nancy Pelosi'nin Tayvan'a gitmesini çok istemiyor diyebiliriz. Geçtiğimiz günlerde Başkan Joe Biden ordunun, Amerikan ordusunun bunun çok iyi bir fikir olmadığını, düşündüğünü belirtti ama tabii Amerika'da başkanın ya da herhangi bir birimin, herhangi bir organın Nancy Pelosi'ye bu ziyareti gerçekleştirme demesi yetkisi yok. Bu nedenle bütün karar Nancy Pelosi'de. Nancy Pelosi Tayvan'a gidecek mi, gitmeyecek mi? Nancy Pelosi'den de aslında son günlerde tartışmalar alevlenmesine rağmen net bir açıklama yok. Ancak geçtiğimiz günlerde kendisine bu konuyla ilgili sorulan soruya Tayvan'a destek olmanın önemli olduğunu söylemekle yetindi Temsilciler Meclisi Başkanı. Bununla birlikte Amerika gene de hazırlıklı. Nancy Pelosi'nin ziyaretine hazırlanıyor Amerikan ordusu. Genelkurmay Başkanı Mark Milley'e soruldu. Milley şu anda bu ziyaretin olacağına dair kesin bir açıklama olmadığına dikkat çekti. Ancak bununla birlikte eğer Nancy Pelosi Tayvan'a gitmeyi düşünürse ve eğer Amerikan ordusundan bununla ilgili yardım istenirse Amerikan ordusu bu ziyaretin gerçekleşmesini, güvenli bir şekilde gerçekleşmesini sağlamak için gerekli önlemleri alacaktır dedi. O gerekli önlemler ne? İşte Amerikan ordusu şu anda onun planlarını yapıyor ki buna kurtarma operasyonu planı da dahil. Yani Amerikan ordusu en kötüsüne hazırlanıyor diyebiliriz. Ama bununla birlikte yetkililer, Amerikalı yetkililer Nancy Pelosi'nin uçağının Çin tarafından doğrudan hedef alınacağını düşünmüyorlar. Ha, ne olabilir? Taciz uçuşu olabilir Çin uçakları tarafından. İşte bu nedenle muhtemel ziyaret gerçekleşirse Nancy Pelosi'nin uçağının etrafında bir tampon bölge oluşturulması planlanıyor. Amerikan Ronald Reagan uçak gemisi bölgede ki o uçak gemisine bağlı savaş gemileri de bölgede, istihbarat paylaşımı, istihbarat verisi toplanması hepsi Amerikan ordusunun şu anda gündeminde diyebiliriz. İşte iki Biden'la Xi Jinping'in görüşmesi bu gerilen ortamda gerçekleşecek muhtemelen yarın. Sadece bu konu değil, Tayvan konusu değil, Ukrayna'daki savaş, iki ülke arasındaki ilişkiler, de ele alınacak Biden'la Xi Jinping arasında. Yani gündemleri bir hayli yoğun diyebiliriz iki isim.